Tabii öncelikle e, Türkiye işçi sınıfının, Dünya Emek Hareketi'nin ve halkımızın e, bir Mayıs Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum. bir Mayıs şehitlerini sevgi ve saygıyla anıyorum. Başta Ankara'da Madenci Anıtı olmak üzere yurdun birçok bölgesinde bir Mayıs şehitlerini e, anmakla ilgili toplanan arkadaşlarımıza yapılan e, polis e, müdahalesini kesinlikle tekrar e, kınıyorum. Gözaltına alınanların derhal e, serbest e, bırakılmasını talep ediyorum. E, Türkiye bağlamında bir Mayıs'ın tarihçesi kısaca e, bakacak olursak, DİSK kurulduğu bin dokuz yüz altmış yediden bu yana ilk kitlesel kutlamasını bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş altı Taksim Meydanı'nda DİSK Efsane Genel Başkanı Kemal Türkler ve beş yüz bin emekçi ile gerçekleştirdi. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi e, kutlamaları ise karanlık güçler tarafından kana bulandı ve otuz dört kişi maalesef yaşamını yitirdi. Emekçiler bugünden sonra bir Mayıs şehitlerinin anısını yaşatmak için Taksim'i bir Mayıs Meydanı olarak e, tanımladı. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş sekiz kutlamalarından sonra sıkı yönetim bin dokuz yüz yetmiş dokuz itibariyle Taksim Meydanı'nı bir Mayıs kutlamalarına kapattı. Biz DİSK Genel Başkanları olarak kürsüden her kutlamada bin dokuz yüz yetmiş yedide ölen arkadaşlarımızın, e, ölen arkadaşlarımızı anarak katillerinin bulunması gerektiğini yüksek sesle haykırdık. Biz Taksim'den hiç vazgeçmedik. on iki Eylül darbesinden sonra bu yasak katmerlenerek devam etti. bir Mayıs'ı Taksim'de kutlamak isteyenler güçlü bir polis şiddetiyle karşı karşıya kaldılar. bir Mayıs öncesi yapılan operasyonlarla yüzlerce devrimci gözaltına alındı. Onlarcası tutuklandı. bin dokuz yüz doksan altıda Hasan Albayrak, Dursun Odabaş ve Yalçın Levent, bin dokuz yüz seksen dokuzda Mehmet Akif Dalçı katledildi. bin dokuz yüz doksanda İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencisi Gülay Beceren açılan ateş sonucu felç oldu. DİSK yeniden faaliyete geçtiği bin dokuz yüz doksan ikiden sonra bir Mayıs kutlamalarının Taksim'de yapılması e, kararını alarak bunun mücadelesini verdi. İşçilerin, emekçilerin, sosyalistlerin, devrimcilerin birliğini sağlamak için kararlı bir şekilde mücadele etti. Taksim hedefinden hiç vazgeçmedi ve bunu sürekli dile getirdi. Bu mücadeleyi iki bin yedi iki bin dokuz yılları arasında büyük bedeller ödeyerek sürdürdük. Nihayetinde hükümet alanı işçi ve emekçilere açmak zorunda kaldı. iki bin on iki bin on iki yılları arasında Taksim'de bir Mayıs şehitleri anısına yapılan kutlamalara kitlesel bir katılım oldu. İnsanlar büyük bir coşkuyla yeniden Taksim'deki yerlerini aldılar. iki bin on iki yılında yıllarca gayrimeşru bir şekilde uygulanan engellemeler ve yasaklar nedeniyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, Türkiye'yi mahkum etti. Hükümetin kullandığı e, gerekçelerin e, gerekli ve kanıtlanabilir olmadığını, kutlama mekanı talebin de toplantı ve gösteri hakkı kapsamında bulunduğunu dile getirdi. Emekçiler bu alanı dişiyle tırnağıyla kazanmıştır. Ancak A K P iktidarı bütün bu hukuksal ve meşru zemine rağmen iki bin on üçte benim de DİSK Genel Başkanı olduğum dönemde adeta adı konulmayan bir sıkı yönetimle Taksim'i yine asıl sahiplerine yani işçilere kapattı. İşçilere, emekçilere tomalarla, biber gazlarıyla saldırarak bu kararı tanımadıklarını gösterdi. Bu şiddet Gezi eylemlerinde de devam etti. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi ile ilgili DİSK olarak birçok araştırma yaptık. Kitlesel yürüyüşler düzenledik. Davaları takip ettik. Cezasızlığın ön plana çıkarıldığı pek çok yazı kaleme aldık. Ancak tüm çabalarımıza rağmen kırk dört yıl boyunca katliamın failleri yakalanıp yargı önüne çıkartılmadı. Davayı DİSK'e bağlı hukukçu arkadaşlarımız hemen hemen e, tamamı takip etti. Avrupa'daki arkadaşlarımızdan da yardım aldık. DİSK başkanları, DİSK'e bağlı sendika başkanları, devrimci yurtseverler arkadaşlarımızla birlikte kırk dört yıl bu işin peşini bırakmadık. Ve dolayısıyla ancak karşımızda maalesef derin bir devlet var. Bu yüzden de bir sonuç alamadığımızın farkındayız. Türkiye'de o kadar çok toplu katliam var ki henüz yakın bir tarihte Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinde, Ankara'nın göbeğinde yine yurttaşlarımızı katlettiler. Sivas'ta insanlarımızı yaktılar. Bahriye Üçoklar katledildi. Uğur Mumcular katledildi. Pir Sultanlar katledildi. Biz bu katliamları sorgulayacak bir devlet olmazsanız Ankara'da katledilenlerin, bir Mayıs şehitlerinin katillerini yargı önüne çıkarmazsanız üzerinizdeki şaibeyi asla ortadan kaldıramazsınız dedik. Üstüne bir de bundan sonra yaşanacak katliamlara davetiye çıkarırsınız. Türkiye'nin dünya ülkeleri karşısında kendini temize çekmek gibi bir iddiası varsa bu katilleri yakalayıp adalete teslim etmesi gerekir. Tekrar bir Mayıs Birlik, Dayanışma ve Mücadele Günü'nü kutluyorum. Yaşasın bir Mayıs diyorum. Yaşasın işçilerin birliği, yaşasın halkların kardeşliği diyorum.